Arkadaşlar Süper Bear Adventure oynuyoruz. Astral Temple'da ku- kumsulları göstermemiştim hatırlıyorsanız. Hemen şu gemiyi biz bir atlayalım. Şurada bir merdiven gördüm. Oraya gidelim bir. Bu arada yelkenler ortadan ikiye bölünmüş ha. Arkadaşlar iki ortadan birleştirilmişler. Şuradan biz bir inelim tekneden. Oradaki butona bir basalım. Neredeymiş? Heh, şu merdivenden çıkalım. Ben bu merdiveni daha önce iki bin kez tırmandım arkadaşlar. Hani Astral Temple videomda galiba Astral kumsullarında çok uğraştım dedim ya. O çok uğraştım merdiven işte bu. Buradan devam etmeyi gördüğünüz gibi burası bitti. Artık buradan parkur. Burada görünmez bir par karanlık diyelim. Burada bir parçamız var. Sonra buraya atlayalım. Buraya geldik. Orada aşağı bırak bakarak gidin. Yoksa ölebilirsiniz. Düştüm. Arkadaşlar bu arada var ya buradaki şeyler var ya konuşanlar çok fazla ruh ile bahsediyor, ruh. Örneğin o geminin ismi ruh taşıyıcıymış.
Ve buradan bu ışığı aktif edelim. Işık etrafını diyor ama ışık etrafını fark eden ve karanlıka yolunu bulabilenin üzerine doğar demiş. Ve buradan bir platform göstermiş bize. Arkadaşlar şu karanlıktan da düştüğünüz anda bildiğiniz üzere Süper Bear'de Backrooms var. Ona düşecek gibi ya. Ve bu tuşa bastık. Burada yapı varmış yine. Yapı var. Bu merdiveni çıkalım. Nereden devam edeceğiz? He, merdiven buradaymış. Buraya geldik. Şimdi buraya geldik. Buradan buraya. Buradan şöyle göbek saldırısı yapıp da atlayın arkadaşlar. Yoksa düşersiniz. Ve buradan ışık hayallerinin gerçekleştiren ve bilinmeze dalacak kadar cesaret sahibi olanın üzerine doğar demiş. Nerede şu bizim ruh taşıyıcısı? Gözükmüyor da hiçbir şey. He, yanlış yöne gidiyormuşum ben de. Oraya gemiyi alıp da gidecektim ya. Neden ben böyle yaptım şimdi? Neyse şuraya bir geldik. Yine neredeymiş o? Ona göre gideceğim de. <laughs> Tamam, orada. Sağ kırıp gidiyoruz. Bir yerde uçan ada olacak. Buradan geçmeyin yoksa sıkışıyor arkadaşlar gemi. Nerede o, o uçan ada görün, göremiyorum.
Orası olmalı galiba. Tepeden yamuk gittiğim için de amma yavaş. Buraya gemiyi götürün arkadaşlar. Zorunlu. Ve şimdi inelim. Sabah çektiğim videoda bir Hentip çölündeki o şey e, emoji sandığını almıştık ya, onu nasıl aldıysak aynısını aynı şekilde alıyoruz. Ay alıyoruz dedim. Çıkıyoruz. Şu ışığı da aktif edelim. Ve burada gördüğünüz gibi dev bir kapı var. O kapıyı açmak için şalter gerekiyor. Ve buradan girelim. Şu şalteri açalım. Kapı açıldı. Arkadaşlar aynı zamanda şunları verdi bize. Reklam girebileceği için kaydı ben bir kesiyorum. Ve bize kum fırtınası maskesi verdi. Ben bunu hiç kullanmam arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bakalım bu ne veriyor? Yine kesiyorum. He yok, hasarlı pelerin veriyor. Ben yine keseceğim bir. Yok, küpe verdi bize. Ve arkadaşlar neyse o kapıdan içeri girelim artık. Ya yirmi sekiz F P S aldım az önce ya. Ve buradan girince var ya bir girdap vardı değil mi, kum girdabı? Burada aynısı var. Astral Tapınak meydan okumasını geçtin, iyi iş. Git diyoruz.
Ve burada bir kopmuş şey vardı arkadaşlar işte. Şurada kolu açınca yükselici anahtar alıyorduk ya, o var burada. Hatta buradan girersek eğer buradan Astral Tapınak meydan okumasına giriliyor diyor bize. Hatta isterseniz gidip bir göstereyim. Ve arkadaşlar abone olup like atıp zil tuşunu açıp yorum yapmayı unutmayın. Videomuz bitti. Güle güle.